Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Brookhaven'da şey oynayacağız. Premium ev varsa eğer onları soracağız hep beraber. Bu serinin yenisini gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen geçelim videomuza. Bam bam bam. Acaba kim premium? Nil benim... Dur. Şu benim arkadaşım. Şu. Şu, şu, şu benim arkadaşım şu. Ee, şimdi Brookhaven'ımıza giriyoruz. Arkadaşlar inşallah premium birimiz vardır. Yoksa şey olacağız. Diskalifiye olacağız. Arkadaşlar kulağımdan düşüyor ki. O yüzden takamıyorum, biraz ses gidiyor. Beni niye alıyorsun be ablacığım? Ben bebek falan değilim ya. Arkadaşlar abla benim alıp duruyor, ben ablayı. Arkadaşlar şimdi bombayı ve poşeti alacağım. Herkes bu yöntemi deniyor. Şimdi birinci premium'e var mı bakalım. Arkadaşlar ben bugün normal ev soracağım. Ama ev sahibi hemen buradaymış. Ev sahibi nasıl geçeceğimizi biliyorum arkadaşlar. Bunu kullanalım. Oha! Ablacığım teşekkürler. Bana kapıyı açtığın için. Yine de arkadaşlar dikkatli bunları. Ablacığım. Tutuyorum arkadaşlar. Soyuluyorum. Ha arkadaşlar. Yine böyle açtım. Aa! Bana dök beni abla. Oh oh paralar paralar. Oh oh. Paralar paralar. Arkadaşlar şimdi arkadaşımız bu benim takipçimizse yorumlara yazın. Çünkü takipçimin evi olduğunu bilmiyorum. Şöyle eve gireceğim. Poşete girdim. İnşallah. Benim sonra evde burada değildim. Kızı neredeydi bu ev? Yok burası. Çocuk odası burada mı? Burada mı? Arkadaşlar zaten banyoda nasıl olacak? Burada. Şuradan ablayı kendime kapatayım da gideyim. Arkadaşlar ben tekrar soydum evi de. Tamam. Şimdi şuradaki eve gireceğiz. Bu da şununla aynı. Burada benim takipçimse bunu da yorumlara yazın. Herkese takipçimdir. Zaten çünkü o kadar boşuna video çekmiyorum. Şimdi Oh oh paralar paralar. Oh oh paralar paralar. Oh oh paralar paralar. Şöyle gireceğim şimdi. Ya bu ne? Arkadaşlar benim karakterimde girme sorun var. Bu mu ev sahibi? Değildir inşallah. Bu mu ev sahibi? Arkadaşlar ben bir yöntem deneyeceğim. Bu yöntem. O paralarını da aldım. Paralarını da aldım. Arkadaşlar. Oh bayılsınlar. Onlar da benim premiumumla. Arkadaşlar ben premiumum. Premiumları seviyorsanız yorumları aşağıda yorumda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar normalde herkes bagajdan giriyor ama ben bagajdan girmeyi sevmiyorum. Burada da bir tane var. Merhaba abla diyecektim. Yok ablamız. Hemen bombamızı patlatıp ev sahibinin parasını alıyoruz. Arkadaşlar inşallah takipçilerimin evine patlatmıyorumdur. Yoksa takipçiler benim olmadığımı anlayacaklar. Arkadaşlar kulaklık düşüyor. Benim kulağımda. Ee, kapatır. Şu eve girmiştik. Evet. Bir eve girmiştik hatırladım. Şimdi bu eve gireceğiz. Bakalım bakalım neler olacak bu evde. İnşallah. Ama arkadaşlar ev sahibi bu değil. Çünkü o erkek. Yani erkektir. Kız olamaz herhalde. Değil mi? Anam. Tekerlekli sandalye. Adam buradaymış. Ben kasayı patlatacağım. Abi. Bay bay abi. Bom. Patlatayım. Abinin evinden kaçtım. Arkadaşlar zor bir premiummuş bu da. Göstereyim istersen premiumumuzu. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şu ça tavşanlı şapka var ya, bunu alayım. Ay çok güzel oldu. Bir de premiumlu. Ya da ben premiumum göstereyim isterseniz. Bakın bu araba premium. Ben premium olduğu için eski zamanlarda vardı bende premium. Ben bu evde kasa olduğunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu evi ilk kez görüyorum. Eğer bunda kasa varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben niye giremiyorum bu eve? Oyunda onda arkadaşlar.
Ya ben niye bu evlere giremiyorum? Cücük. Arkadaşlar kesin beni tekrar alacaklar. Neyse arkadaşlar başka bir şey yapacağım artık. Çünkü kimse beni eve giremiyorum. Ne yapayım sence? Aa, arkadaşlar ne yapacağım buldum. Fakir olup şey e, beni görsünler ki daha çok evlere soyayım. Harika fikir değil mi arkadaşlar? Şöyle ağlama tipi yapalım. Şuradan neredeydi benim? Arkadaşlar bende bunlar da var. Bakın yıldızlı çiftlere de aldım ben. Sizin için aldım. Bir de kendim için aldım. Uf. Arkadaşlar ev bulamadım. Neyse şimdi hikaye yapacağız. Uf, kimsem yok. Yalnızım. Kimse mayam fayam yok. Daha bir de bebeğim. Bir sokağa atıyor. Karnım aç. Annem yok. Babam öldü. Annem kazalarla öldü. Kimsem yok. Belki şu yer evinde beni. Yok evde kimse. Şöyle oturayım da. Abim inşallah beni bağlayamazsın. Herkes beni bağlıyor da. Beni bağlayacak mısın abi? Oturdum yani. Neyse en cidden anne babamı çok özlemiyorum. Annem. Annemi çok özledim. Annemi çok özledim. Üvey anneyle üvey babayla kalmak istemiyorum. Ama aileye de ihtiyacım var. Büyük annem de öldü. Anneannem zaten Eskişehir'de. Biz Ankara'dayız. Kimsem yok. Sadece üvey babam var o kadar. Bir de üvey teyzem. Üvey teyzemle yaşayacağım artık. Neyse odamda saklayayım da şu iPad'i babam bulmasın. Yoksa bana kızar. Üvey babam çok kızıyordu. Şuraya koyayım. Uyumuş gibi davranıyor.
Evet. Annem babam öldü benim. Neyse on, onlardan kalan maymuşum vardı. Neredeydi? Heh, çantamdaymış. Maymuşçuk. Seni çok seviyorum. Maymuş. Lütfen beni tekrar bir annemin babamın geleceği için geriye sayabilir misin? Lütfen maymuncuk. Ben tekrar bebek olmak istiyorum. Mamam. Aa, maymun konuşuyor mu? Maymun, maymunun mu konuştu ben? Maymuncuk konuşuyor musun sen? Evet ben konuşuyorum. Canım benim neyi söylemedi daha önce? Canım ben sihirbazıyım. O zaman annemi babamı getirebilir misin? Getireyim tabii, buyurun. Teşekkür ederim anne. Mama. Sizi çok özledim. Ha, ben de seni çok özledim kızım. Ben de öldüğümüzden beri senin yüzünü görmedik. Hadi bu eve babaların açalım. Evet. Çok kötü bunlar. Dışarı çıkabilsem. Ha. Bu evde kimse var mı? Kimse beni almayacak galiba. Of, akşama kadar kalacağım burada. Uf. Neyse en azından şu akşamdan kalan şeyleri yapayım. Hoppala. Ah, İnşallah düşmem. Hoppala. Hoppala. Annemler spora gidiyordu. Büyürüm inşallah ben. Aa, ben nereye büyüdüm ya? Dileğim mi gerçek oldu? Yaşasın, dileğim gerçek oldu. Yaşasın dileğim. Sesim de değişti. Çok güzel. Neyse. Ben şimdi parti olacağı yere gideyim de parti yaparız inşallah. Anam çok büyüdüm. Büyüdüm de büyüdüm. Büyüdüm büyüdüm. Büyüdüm de büyüdüm. Neyse spora gideyim ben de büyüdüysem. Of of, annem spora gidiyordu ama gidemiyor. Para kazanıyordu. Benim zaten param var. Babam bana, üvey babam bana para verdi. Şuradan çalışmam lazım. O üvey babamı öldürmem lazım. Güzel bütün gücümle çalış. Aa, televizyonda yeni şeyler de gelmiş. Mekik de yapayım, annem mekik çok severse. Annem benim mekik canavarına doldur. Hop.
Hop. Eh, anne bunu nasıl kaldırıyormuş ki? Ellerim titriyor gerçekten. Eh, ah, ah, ah. Tamam. Şimdi şöyle. Arkadaşlar videomu bir durdurdum. Ee, ben bu videoların daha fazla çekmemi istiyorsanız, hikaye gelmesini istiyorsanız başka hikayelerine lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayasınız. Ee, bir de kanallarımın yarısında ve durdurmasaydınız. Çünkü yakında canlı yayın yapacağım. Pazar şubesinde anneme babama sürpriz olsun diye söylemedim. O yüzden e, bu kanalıma abone olun ve bildirimler açın. E, Cuma Eylül jimnastiğim yoktur inşallah. Gerçekten çünkü jimnastiğe gidiyorum. E, çünkü canlı yayın yapacağım yani. Türkiye'de ise eğer bütün arkadaşlar, çocuklar e, benim kanallarımın yarısında canlı yayını izleyebilir. Neyse videoya dönerim. Ay ay şuradan üstümü giymeden gideyim. Hop hop hop. Gece sorur. Gece oldu. Birazdan parti vakti gelecek. Partiye bayılırım. İnşallah partide çok eğleniriz. Kankam da eğer beğenirse, tabii kankam için yaptım orayı. Başlar inşallah birazdan. Çünkü şimdi başlıyordu parti. Ha, gece yarısı oldu. Çocuk hemen. Uf, parti yerinde geldim. Uf. Ablacım sen çıplaksın. Bu işe nasıl yaptın? Alamıyorum tam. Neyse. Canlı yayın pazar şubesinde jimnastikte. Lütfen unutmayın. Yemekten sonra yaparım. Parti başlayamadı. Neyse ona kadar. Bugün bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün yerine. Ee, şey arkadaşlar. Bugün de kısa video çekeceğim. Çünkü bugün jimnastikten geldiğim için duş alacağım. Yani karakterim duş almayacak. Ben alacağım. Gerçekten yani. Gerçekten alacağım. Az önce dikkat etsene. Ablacığım benim, benim önüme ne geçti? Gel ablacığım. Gel ablacığım. Gel abla. Ben de benim demişti. <laughs> Neyse. Şu şarkıya bayılırdı annem. Çalayım eski günler gibi.
Anam bu benimle aynı kız mı? Ben kaçarım artık kızdan. Kız sende bir kez bu var mı? Parti açılacak. Değil mi? Evet. Bam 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 bam. Arkadaşlar özür dilerim. Az önce burnumu yıkamam lazımdı. Ama devam edebiliriz. Sen de kimsin? Ben artık çocuklarla falan uğraşmıyorum. Bay bay canım. Aman aman aman. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eylül Cumartesi dediğim gibi orada benim canlı yayınım olacak. Karakterim doğum günü olacak. Ee, çünkü sekiz yaşında. Ee, o yüzden Cuma günü karakterimin doğum günü var. Canlı yayında. O yüzden o canlı yayına gelin lütfen. Arkadaşlarımı da bekliyorum. Ee, uzun bir konuşma yapacağım size bir kez. Yani parti kapanana kadar bir şey söyleyeceğim size. Ee, Cuma gibi karakter canlı yayında olacak yani. Burak'ın canlı yayında olacak. Karakterler benim çekecek yukarıdan. Akşam gelmeyi unutmayın lütfen. Ve canlı yayın yapacağım. Takipçiler de gelmeye başladı takipçiler. Yani bunlar takipçilerimse. Ee, Cuma var mı diye yazacağım şunlara. Cuma çünkü benim karakterimin doğum günü var. Hop yazayım. Cuma karakterimin doğum günü var. Gelmeyi unutmayın.
Dediğim gibi arkadaşlar, Cuma günü gelmeyi unutmayın. Çünkü Cuma günü benim doğum günüm. Herkes canlı yayında olacak. Herkes canlı yayında. Herkes doğum günüme katılacak. Yani gideceğiz. Bütün karakterleri bekliyoruz. Yani o kadar. Yani o, o kadar istiyorum yani. Öyle istiyorum sizden arkadaşlar. O zaman yine hoş, hoşça kalın. Bir şey daha söylemek istemek istedim çünkü. Cuma günü de canlı yayında bir kişi daha olacak. O da bir kişinin kraliçe çekeceğim. Yani arkadaşlar dediğim gibi bir tane şeyim şeyim karakteri bir tane benim takipçilerimden birisi şey olacak. Yani YouTuber ikincisi olacak. Yani benim yardımcım olarak YouTuber olacak. Yani o kadar beklemeyin sakın. Siz böyle bir şey yapmayın, ben çünkü canlı yayın yapacağım. Canlı yayına herkes de doğum günümde bekliyoruz. Arkadaşlar oyun donmuş gibi. Neyse oyun dondu zaten. O zaman hoşça kalın.